Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Age of History 2'de yepyeni bir bölümle karşınızdayım arkadaşlar. Bildiğiniz üzere en son bölümümüzde Nazi Almanyası ile başladığımız oyunda direkt Polonya savaş ilan etmiştik. Ve en sonunda eski Alman İmparatorluğu sınırlarına ulaşmıştık neredeyse. Bu savaştan sonra arkadaşlar zaten videomuz bitmişti. Ben ondan sonra arkadaşlar videodan sonra hızlı bir şekilde ordularımızı tekrar Polonya sınırına yerleştirdim. Yani ikinci bölümde, şu anki bölümümüz yani. İkinci bölümde çok vakit kaybetmeyelim diye. Şimdi de başlayabiliriz arkadaşlar izninizle. Hazırsanız arkanıza yaslanın ve Polonya Nazi Almanya Savaşı'nı izleyin. Arkadaşlar şimdi 37 tur boyunca barış anlaşmamız var. Biz bu sırada vergileri kısalım, mutluluğumuz artsın. Vergileri kısalım, mutluluğumuz artsın. Yatırımlarla gelişmeye devam edelim. Bakalım şuradan istihdam edilebilir nüfus. Bize baya bir şey lazım. Nüfus lazım arkadaşlar savaşlarımız için. Bakalım artacak mı? Güzel artıyor bu arada. 1,5 milyon. Bakalım 2 milyona ne zaman ulaşacağız? Bu arada turlarımızı da atlamaya devam edelim. Bir yandan. Kaç tur kalmış? 21 tur. Devam. 21 turda boyunca yatırım devam edeceğiz demek ki. Güzel. 1 milyon 600 bine çıktık. 620 bin. 623 bin. 627. 634. 649, 652, 656. Güzel artıyor. Mesela map'in neresi? Burası. 38 bin ordu çıkıyor. En az bir 40 bin ordu olması iyi olabilir aslında. Onun dışında devam edelim. Bu adamlara karşı ne durumdayız? Evet, savaşı ilan edebiliyoruz. Yatırımlarımız da burada bizim izlemediğimiz şekilde devam etsin. Ve savaşımı ilan ediyorum. Evet arkadaşlar, bu kadar ordu aslında yetmeyecektir büyük ihtimalle. Ama yapacak bir şey de yok. Aslında birazcık orduyu alma yapalım. Askeri alma. Şöyle. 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 Aynen. Sen buraya, sen buraya. Hatta biraz daha asker alma yapalım. Buraya böyle gir. Ondan sonra sen böyle gel. Şöyle Doğu Prusya topraklarından da girişimizi yapalım. Buraya destek lazım. Şöyle askeri alma. Buradan da hiç ordu çıkmıyor ya. Evet. Tek bir turda Varşova'nın sınırlarına ulaşacağız zaten.
Turlarımızı atlamaya devam edelim. Güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. O orada bir kayıp yaşadık. Sıkıntı yok. Şu ana bayağı iyi ilerledik. Polonya'nın neredeyse yarısını şimdiden elimize geçirmeyi başardık. Sen buraya gel. Seni aldık. Şu ordu buradan devam etsin. Sen buradan devam et. Sen buradan devam et. Buraya gel, buraya gel, buraya gel. Burada birleşsin. Burada 110.000 ordu mu vardı? 17.000 orduyu da şöyle geriye çekeceğim. Şu orduyla da buraya saldıracağım. Hadi bakalım, devam ediyoruz. Çok güzel. İyi ilerliyoruz. Tamam. Şuradan sen böyle devam et. Sen böyle devam et. Sen böyle gel. O 19.000 orduyla geldiler. Ama bizim Varşova'daki 50.000 kişilik ordumuz da buradan gelecek. Bu ordu aslında beklese iyi olur. Bu ordu buraya gelsin. Bu ordu da buraya gelsin. Varen toprağına. Bu ordu da buraya gelsin. Bakalım şimdilik saldırılarımız başarılı olacak mı? Orada bir toprak kaybı yaşadık. Sıkıntı yok. Tamamdır. Şimdi sen bekle biraz. Sana bir destek gönderelim. 9000 kişilik. Sana şöyle bir destek. Savunma yapabilmek için. Şuraya bir 8000 kişilik ordu kaydıralım. Buraya şöyle girelim. Varşova'da zaten iyi bir ordumuz var. Deneyeceğiz. Zaten orayı da aldık. Güzel. Polonya'nın demek ki pek de bir gücü kalmadı. Zaten iki kez üst üste Nazi Almanya'sına karşı savaşa girdiğini düşünürsek bir gücünün kalmaması çok normal. Onun dışında sen buraya devam et, saldır. Sen buradan devam et. Sen buraya gel. Sen de buraya gel. Sen buraya gel. Daha buraya giden ordu gitmesin. Sen buraya gel. Aynen. Buradaki ordu da yayılsın. Hızlı bir şekilde. Aynen ya, oraya kadar ordu yeter. Devam edelim. Yani zaten kalan Polonya topraklarını, evet, yanlışlıkla tur atladım. Tamamdır. Zaten bir saldırı falan yapmamışlar. Güzel, devam edelim.
Ve zaten bunların son toprakları galiba. Bu adamlar da mı sömürge yaptı? Gerçekten Polonya işsiz misin be kardeşim? Ulan senin daha denize sınırın yok adam akıllı. Burası da Polonya. Liman olan şurası var. 10.000 kişilik bir ordu çıkıyor. Tamamdır. Hatta bir daha yapalım. 23.000 kişilik ordumuz. Nereye? Ne oldu lan? Çıksın buraya. Ondan sonra bizim oraya hiçbir sınırımız yok tabi. Bu arada Birleşik Krallık niye bu kadar kötü duruyor? Şunun rengini bir değiştirelim. Ne yapalım mesela? Aynen. Şöyle dursun. Türkiye ile karıştırabiliriz aslında ya. Türkiye'yi bir tık daha şöyle yapalım. Aynen. Türkiye bir tık daha açık renkli olsun. Tamamdır. Renkleri de ayarladık. Şimdi bizim hiçbir sınırımız yok yani. Şurada da zaten hiç liman yok adam akıllı. Şuradan iyice bir ordu basalım. Bu saldırılarımız da zaten başarılı oldu. Güzel. Bu 22.000 kişilik ordu gelsin. Sen abicim gel. Fransa Krallığı. Baltıklar. Yok artık. Buraya saldırsın. Hadi bakalım. Bekleyelim bu ordularımızı. Ordularda kalan ordular da şuraya gitsin. Çekoslovakya bize savaş mı ilan etti? Oha! Lan biz ne yapacağız? Barış tüm toprakları alacak galiba. Alma lan. Ya hay böyle işe ya. Olsun abi, tamam, benim burada da şeylerim var. Ama adam 34 binle gelmiş. 31 bin çıkıyor zaten, tamam, sıkıntı yok. Burayı bayağı bir sömüreceğiz demek ki.
Şöyle tamamdır. Çekoslovakya. Oğlum ben bunu unutmam lazım. Ben bunu unutmam lazım. Oğlum adam bir turda zaten neredeyse şey sınırlarına gelmiş. Berlin. Berlin'de bir ordu basalım. Şöyle arkadaki topraklardan da basalım destek olarak. Şöyle biraz daha asker almalar yapalım arkadaşlar. Çünkü gerçekten 28 binde girmiş buraya da. Aferin sana. Yani direkt Berlin sınırına da bu kadar orduyla girmezsin be oğlum. Tamam abi yeter o kadar. Burada da yapalım. Burada da yapalım. Asker alma, asker alma, asker almalar. Buraya da bu kadar yeter. Şimdi şöyle yenildik. Gitme oraya. Buraya gel. Adam 78 bin kişilik orduyla girmiş be. Abi ben ne yapacağım şimdi? Allah'ını seversen oyun. Hani ama hiç gerçekçi değil ki ya. Yapacak bir şey yok abi. Yapacak bir şey yok. Ağlamayacaksın. Şöyle şuradan devam edeceğiz. Çekoslovakya oğlum. Görüşeceğiz lan seninle. Şu ordumuz buraya geldi mi? Hala gelmemişler. Ama burada pek bir şey yapamadılar zaten. Bir direnç gösteremediler. Hatta sen direkt buraya kay. Of! Şu ordulara bak. Tamam sen böyle gel. 76 bin ordu toplamışız şimdiden. Şu ordular da buraya gelsin. Polonya Savaşı da bir an önce bitse iyi olacak. Burada 5000 kişilik ordumuz var. Bu adamlar da desteğe gelsin şöyle. Şurada ne kadar ordumuz var? 16.000. Ordularımız da gelsin böyle. Bu adamlar da Prag'a yürüsün. Ulan Çekoslovakya. Ulan Çekoslovakya. Ulan işin yok muydu? Gittin Nazi Almanya'sına savaş ilan ettin. Şu ordu da hala gelmemiş. Şöyle Polonya'daki toprakları bir kurtaralım. Aferin, tamam. 28.000.
Şöyle en büyük ordu güçlerini kırsam iyi olur. Şu 5000 kişilik ordu buraya gelsin. Bir direnç var sansın en azından buradaki ordular. Şöyle ordu kaydıralım biraz. Şurada da işgale başlayalım artık. Çünkü çok fazla bekledik ve bekleyiş sırasında adamlar bayağı bir yağlam yaptı diyorum, yağma yaptı. Yağma yaptılar. Çok yağma yaptılar. Çok acı çektirdiler bize. Biz de onlara acı çektireceğiz. Ama valla benim toprağım olacaksa benim toprağım olacak. Direkt orayı yağmalayacağım. Oradakileri iyi bir asimile edeceğim. Görecek gününü adam. Tamam. Adamların büyük güçlerini kırmayı başardık. İnanın hiçbir fikrim yok yani. Oraya nasıl yani zarar verebiliriz ki? Veremeyiz yani. Oh. Bu arada artık biz de işgale başlayacağız. Bu savaşlarla itibaren böyle. Güzel. Devam edelim. Arkadaşlar videomuz 13 dakika olmuş. Gerçekten güzel bir video gidiyor benim için. Gayet eğlenceli. Şimdi devam edelim. Şuradan da bir salma yapalım. Eksi 70. İlişki geliştir. Ticaret talep et. Biraz altın gönder. Saldırmazlık paktı. Savunma paktı. İnşallah hepsini kabul edersin. İnşallah. İnşallah buradan ölmeden çıkarız. Şurada şuraya giriversin. Yapacak bir şeyimiz kalmadı. Hadi bakalım. Çok güzel. Tamam. Polonya'ya gitti işte ya. Aynen burada birikti bu ordular işte şimdilik.
Biz bu orduları nasıl kuşatabiliriz ki yani? Tüm gücümle buraya saldırmayı deneyeceğim. Zaten buralarda pek bir güç yoktur şeyin. Abi Prag. Prag. Bir düşsün. Şu anda Prag'ı birazcık kuşatma altına alıyorum. Bu ordu buraya gelsin. Bir de buraya gelsin. Sen de saldıra dur. Şu ordular da buradan devam etsin. Sağlam orduları var yani. Ne teklifi? Saldırmazlık paktı galiba. Edilmiş, armağan kabul edilmiş. 70'e düşmüşüz. Çok güzel. İlişki geliştir. Armağan gönder. İlişki geliştir. Saldırmazlık paktı. İnşallah kabul eder bu sefer. Bu adamlar bir saldırsa Allah rahmet eylesin. Japonya, Arnavutluk, Pasifik sömürgeleri, Japonya, Arjantin, Romanya ve Yugoslavya tarafından Bulgaristan'da hani herkes her yerde sömürge yapmaya çalışıyor. Hele şükür be. Ulan 500 senedir gelemediniz. Hani gelmeye uğraşıyorsunuz yani. 500 senedir gelemediniz, baya mantıksız oldu. Saldırıyoruz, saldırıyoruz. Boşa saldırıyoruz. Tamamdır, hiç sıkıntı yok. Yani gerçekten Çekoslovakya o hainliği bize yapmasaydı şu anda 50 kere Benelux'u, Fransa'yı falan fethetmiştim abi ben. İnşallah şuradaki ordular geri çekilmiştir. Tamam, bedavadan Çekoslovakya kazanacağız işte yani. İşte o da çok zor. Oo. Aslında Polonya şu an bitiyor.
Gir lan şuraya. Adamın canını sıkıyor. Vallahi yeter he. 2 saattir. Yayıla yayıla. Nereye kadar gidebilirsin ki en fazla? Hayır, neyin umudu abi bu? Bu oyunun en, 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 en kötü huyu bu yani abi. Gir şuraya ya. Bak. Birleşik Krallık. Almayayım boyunun ölçüsünü. Psikolojim bozuldu zaten. Döverim seni. Hadi hayırlı işler. Sen kimi dövüyorsun ki? Daha Çekoslovakya veledini halledemiyorsun. Kimi dövüyorsun yani? Kişilik ordumuz <laughs> girsin, ne yapalım? Çekoslovakya bit artık. Bit be oğlum be. Arkadaşlar yanlışlıkla tur atladım sandım. Kusura bakmayın. Şimdi şu orduyu kuşatmaya başlayalım. Sen buraya gel. Sen buraya gel. Dur bakalım. Bu ordularımız buraya. Buraya. Buraya saldırsın. Sen de buraya saldır. Sen buraya gel. Sen buraya gel. Sen buraya gel. Sen buraya gel. Artık Çekoslovakya'da bitme yapmak istiyorum. Sıfır ordumuz var. Tamam, oraya bir ordu gelsin. Tüm ordularımla gelip yağma yapacağım lan oraya. Bu arada şu Polonya'nın son toprağı bizim elimize mi geçti? Artık bir bitsin hani. Lan Polonya daha nerede toprağın varsa? Ha, şuradaki topraklar işgal edilmiş topraklar. Onun dışında toprağı var mı? Bitti vallahi bitti. Hadi be oğlum be. Arkadaşlar gerçekten güzel bir savaştı. Zaten videomuz 20 dakika olmuş. Ben devam edeceğim. En az bir 25-30 dakika olsun aslında bu video. 25 dakika hani bandını da tutarım demiştim ilk bölümde. Ancak çok akıcı ve güzel gidiyor şu anda. Bitirirsem bana sinir olacaksınız. Ve like atmayacak. Zaten like atmıyorsunuz da. Yani şimdi iyice bir gıcık olurum öyle bir like atmazsınız diye düşündüm. Devam edeceğim o yüzden. Nitra'ya da girdik. Çekoslovakya aslında şu an bitti. Hiçbir güçleri kalmadı. Ama hala direnebiliyorlar. Burada kale var mı? Dur. Kale var mı? Yok. Devam et o zaman. Güzel. Apolonya bitti mi acaba?
2 saat yayılacak işte. Abi keşke şu oyuna kapitülasyon sistemi gelse. Ben zaten Polonya'nın şu anda tüm topraklarını da alamıyorum. Çünkü şu iki toprağı bu adamlar işgal etti. Neden? Devam edelim. Hiçbir güçleri kalmamış. Sen buraya girebilir misin? Lütfen tur bana ver. Lütfen. İlk tur benim olsun. Lütfen. Oyun. Bak hadi. Yap şu iyiliği bana. Ay lanet olsun senin kafana da be. İlk turu bana ver. Aferin sana. Aferin uslu çocuk seni. Adam olacağım böyle. Yes be. Oğlum hele şükür ya. Bitti lan sonunda. Bitti lan. Oh be. Ulan çok rahatladım ha. Sonunda arkadaşlar o yani bak bomboş 1 milyon kayıp verdik. Yani saçma sapan yani. Yok vasallaştırma. Niye ben bu adamların hiçbir toprağını alamıyorum? Niye, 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 niye? Adam akıllı bir toprak alamıyorum ya. Yeter be oğlum. Ulan başlarım sizin Varşova'nıza da. Ne değerli Varşova'nız varmış ya. Sinir etti ya. Ulan kaç? Üçüncü savaşımızı ilan edeceğiz adamlara yakında. Peki ben şuraları aldım. Tamam. Bu adamların başka nerede toprağı varmış? Oraları vermişiz. Aferin. Çok ne bağırıp duruyor bu komşular da valla sinir ettiler beni. Arkadaşlar aferin bize. Sonunda başarılı bir sefer gerçekleştirdik. Bu arada ben Prag'ı yağmalamayı unuttum. Prag şehrine. Yani şimdiki Çekya'nın diyeyim. Eski şimdiki başkenti, kusura bakmayın. Eski Çekoslovakya'nın eski başkenti. Hadi bakalım. Oha. Fransa'ya bak. Bu ne lan? 163 bin. 120 bin. 176 bin. 146 bin. Hayırdır reis? Hayırdır yani? Sizinle küçük bir ittifak olabilir aslında. Minicik.
Küçücük. Minicik bir ittifak istiyorum sizde sadece. Çok küçük bir ittifak istiyorum. Bir daha ilişki geliştirelim. İttifak teklif edelim. Olduk. Tamam. Fransa ile yani bize her an savaş ilan edebilir. Bu adamlar bize her an savaş ilan edebilir. Ben bundan korktuğum için. Şimdi önce Balkanları halledeyim. En son böyle Benelux'e, Fransa'ya, artık İtalya'ya falan anca öyle girerim ben. Ama önce Balkanları halledelim. Hadi. Berlin'de mi? Tamam, çok güzel. Aferin. Orduyu dağıtabiliriz. Şuradaki simülasyonları da gerçekleştirebilmek için biraz daha tur atlayalım. Ve evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Polonya ve Polonya Savaşı'na başladık. Ve Çekoslovakya devleti bize haince bir plan yaptı. Ve arkamızdan vurdu bizi. Sırtımızdan bıçakladılar. Bize savaşta olmamıza rağmen savaş ilan ettiler arkadaşlar. Polonya kimle savaştı? Kimseyle savaşta değil. Biriyle savaşta olması lazım. Oo tamam. Dur bakayım. Sovyetlerle 46. Var ya, bu ikisi birbirine asla girmez. Ben bu Polonya'yı alacağım. Şu topraklar, çünkü sınır güzelliğimin içinden geçiyor bu topraklar. O toprakları elime geçireceğim. Sonra geri kalan topraklarda bir vasal devlet bırakacağım. En son Sovyetler Birliği'ne karşı bir savaş ilan ettiğim zaman, yani savaş ilan etmeden önce o adamlara ilhak ederim. Öyle savaşıma başlarım Sovyetler Birliği'nde savaşırken. Güzel abi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer videoyu sevdiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.